yedinci sınıf Türkçe dersi birinci dönem ikinci yazılı sınav soruları arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu Türkçe kitabına göre örnek bir sınavımız. İlk sorumuz, bağlamdan hareketle bilmediği kelime ve kelime gruplarının anlamını tahmin etme. Ülkemizin her yanı ayrı bir güzelliği barındırıyor. Ara bir sokakta harabe bir mekanın yanından geçerken bile büyük bir kültür mirasıyla karşılaşabili- karşılaşabiliyoruz. Ufkumuz modern dünyanın kocaman binalarıyla çevrildiğinden çoğu kez bitişiğimizdeki mirasımızla buluşamıyoruz. Farklı bir açıdan baktığımızda güzellikleri daha fazla görebileceğimiz tarihimizin, kültürümüzün, kısaca kendi büyüklüğümüzün daha daha farkına varabileceğiz. Bu metindeki bazı kelimelerin anlamları aşağıda karışık olarak verilmiştir. Bu kelimeleri metinden bulup anlamları yazalım. Yıkılmış veya yıkılmaya yüz tutmuş yapı, harabe, bir kimsenin dışında bulunan çevre, muhit, dolay, ufuk, görüş, bakım, yön, anlayış, biçim, açı, bir neslin kendinden sonra gelen nesle bıraktığı şey, miras. İkinci sorumuz, metindeki söz sanatlarını tespit eder. Bülbüle gül yarar, deveye diken. Çiledir aşıkın boynunu büken. Tarlasına haram tohumu eken, helal mahsulünü biçer mi bilmem. Bu metinde başvurulan söz sanatını gerekçesiyle aşağıya yazalım. Burada tezat sanatına başvurulmuştur. Şiirde helal ve haram, ekmek ve biçmek gibi birbirleriyle zıt durumlar bir arada verilmiştir. Diğer sorumuz, çekim eklerinin işlevlerini ayırt eder. Sakla fiilini duyulan geçmiş zaman ve üçüncü çoğul kişiyle çekimleyerek cümle içinde kullanalım. Cümlem, biz gelmeden bütün eşyaları saklamışlar. Diğer sorumuz, metinle ilgili soruları cevaplar. Geçenlerde okuduğum kitapların, kitapların birinde erbap kelimesi geçti. Çoktandır bu kelimeyle karşılaşmamıştım. Oysa işi erbabına sor biçiminde bu sözü yeri geldiğinde kullanırdık. Arapça kökenli erbaba bir karşılık önerilmiş mi diye sözlüklere baktım. Herhangi bir karşılık göremedim. Acaba Fransızcadan Türkçe'ye geçen kompetan mı bunun yerine geçti diye düşünürken sözlüklere başvurmak ihtiyacını duydum. Bu metnin yazarının sözlüklere bakma ihtiyacı duyması nedeni aşağıya yazalım. Erbap kelimesine bir karşılık önerilip önerilmediğini ve bu kelimenin kökenini merak etmesi nedeniyle sözlüklere bakma ihtiyacı duymuştur.
Metnin içeriğini yorumlar. Her kapıyı açan bir anahtar, aralayan bir çift söz mutlaka bulunur kalbin derinliklerinde. Hiçbir eşik sonsuza kadar karanlık değildir önünde beklemesini bilenler için. Fakat nasıl çalacağımızı, hangi anahtarla açacağımızı bilemediğimiz ve önünde öylece kala kaldığımız kapıların önünden de geçer yolumuz. Bu kapıların eşiğinde sabır yağmurlarıyla sulanır ümitler. Korku ümidin yanında boy verir kalbimizde. Bu metnin anlatımını kanıtlanabilirlik yani öznellik, nesnellik bakımından yazalım. Bu metinde öznel anlatım yapılmıştır. Çünkü metinde yazar ağırlıklı olarak kişisel görüş ve düşüncelerini anlatmıştır. Metinde doğruluğu ya da yanlışlığı kanıtlanamayan yargılar ağır basmıştır. Metinde ele alınan sorunlara farklı çözümler üretir. Bize göre çok kolay yapılan işlerin engelliler için ne kadar zor olduğunu göremiyoruz. Onları anlayamıyoruz. Anlamadığımız için onların hayatlarını kolaylaştırmak yerine gitgide daha zor hale getiriyoruz. Kaldırımlara araç park etmek, görme engelliler için yapılan sarı çizgilerin üzerine tabela koymak gibi pek çok şekilde engellilerin hayatlarını zorlaştırıyoruz. Bu metinde bahsedilen sorunlara çözüm önerilerinizi yazalım. Engellileri anlamak için empati yapılmalıdır. Engellilerin yaşamını zorlaştıran sürücülere ağır trafik cezaları verilmelidir. Engellilerin yaşamını kolaylaştırmak, kolaylaştıracak düzenlemeler yapılmalıdır. Son sorumuz, yazma stratejilerini uygular. Aşağıdaki metni içeriğine uygun şekilde devam ettiriniz. Yazım ve noktalama kurallarına dikkat ediniz. Başlığımız dışlama, saygı duy. İnsanlar farklılıklarıyla bir bütündür. Farklılıklarımız bizi benzersiz kılar ve toplumun zenginliğini artırır. Ancak ne yazık ki bu farklılıklar bazen dışlanma sebebi olabiliyor. İnsanları dışlamak hem bireye hem de topluma zarar veren bir davranıştır. Farklılıklara saygı göstermek sadece bireysel bir sorumluluk değil, aynı zamanda toplumsal bir gerekliliktir. Aileler, okullar, çalışma ortamları ve sosyal çevreler bu anlayışı teşvik eden bir ortam yaratmalıdır. Örneğin çocuklara erken yaşlardan itibaren farklı kültür ve kimlikleri tanıma fırsatı sunmak, gelecekte daha kapsayıcı bir toplumun temelini atar. Sonuç olarak kimseyi dışlamamak ve farklılıklara saygı duymak daha adil, daha barışçıl ve daha mutlu bir dünya için şarttır.
Hepimiz birer yapbozun parçası gibiyiz ve ancak bir arada birbirimizi tamamladığımızda güzel bir bütün ortaya çıkarabiliriz. Bu nedenle her bireyin değerli olduğunu unutmadan farklılıklarımızla bir arada yaşamanın yollarını aramalı ve uygulamalıyız. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.